Küçük zombi, bugün seninle birlikte Herobrine odası ve Siren Kafa'nın odasını kapıştıracağız. Hazır mısın bakalım? Hazırım tabii ki hazırım. Tamamdır. O halde odalarımızı tanıyalım. İlk olarak Herobrine odası. Ana, Herobrine'ler aşağıda. Ne yapıyorsunuz la?
İyiyiz lan, gelseniz aşağıya.
Niye la gelmişik olmuyor mu?
Olmuyor tabii ki de, gelin buraya.
Ana gelmeyek la.
Gelin la.
Gelmeyek la.
Gelsenize lan.
Ana bunlar gelmemizi istiyor oğlum. Boş ver, gitmeyek oraya. Bir de Siren Kafa'nın odasına bakalım. Görüyorsunuz Siren Kafa da bu şekilde. Lan çocuklar gelin lan buraya, sizinle sirencilik oynayak. Ana sirencilik mi oynayak? Hele sirencilik. Ana o ne oluyor? Siren düt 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 siren. <laughs> Ana bunlar bize dalga geçiyorlar. Hadi oğlum çık buradan. Arkadaşlar sizler de bu odalara girip odalardan kaçmamızı istiyorsanız şu anda videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Aynen öyle arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın la. Hey la, vallahi yapın bunları. O zaman Herobrine bekle bizi, geliyoruz.
Ulan gene mi siz geldiniz? Gelseniz ala buraya, gelsenize, öldüreceğiz sizi.
Anne bunlar bizi öldürecekler, bizi öldürecek. Yok be oğlum, tırıvırı bunlar. Kim kimi öldürüyor Allah. Oğlum dikkatli ol. Ana az daha düşüyordum valla. Anne ben düşmekten korkuyorum la. Ana ben de korkuyorum la. La gitseniz oğlum buradan.
Gitmeyeceğiz ki, gitmeyeceğiz, gitmeyeceğiz, öldüreceğiz sizi.
Ana bunlar, Allah az daha aşağı düşüyordum. Bunlar bizi öldürmeye dur oğlum niyetli sandığı açtım. Aha sandıktan silahları alıyorum oğlum. Al baba la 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 la. Onu yok et. Ulan Herobrine'ler ya teslim olun ya da geberin la.
Asla teslim olmayız. Gelin buraya.
Baba kaçtım ben, kaçtım. Ana sen nereye gittin la? Ana lan oğlum geberin lan Herobrine'ler. Dur lan şunu da bir öldüreyim ha. Tamam o da geberdi. Hepsinin işi bitti la. Hey la hepsi öldü. Sandığını aç, eşyalarını al oğlum. Ben de şu eşyalarımı kuşandım. Tamamdır. Şimdi bu odadan nasıl kurtulacağız bilmiyorum. Burada labirenti tamamla var. Anne labirent mi yapacağız? Hey la labirent yapacağız. Dur bakalım ilk olarak şuradan girek.
Sizin burada ne işiniz var? Herobrine'ları nasıl yendiniz?
Vallahi elimizi silah aldık, sıktık öldü.
Sıktık öldü mü? Senin var ya yalanına ben. Gel lan buraya, kaçamazsın.
Sık baba sık ha, öldü. Ana vallahi bu bize yalancı dedi la. Lan Herobrine, sen de mi yalancı olduğumuzu düşünüyorsun?
Evet, yalancısınız ve öldürmeyin beni ne olur la.
Anne ödeyek la.
Öldürmeyin la.
Ödeyek la.
Öldürmeyin la ne olur la.
Gebe yalancı. Sen katilsin. Aferin oğlum sana. Ben de şunu geberttim. Ah! Kılıç darbesi yedim. Ah! Oğlum niye bana sıkıyorsun? Anne yanlışlıkla sıktım da yanlışlıkla. Ana yanlışlıkla sıkma mı olur? Geber lan sen de.
Aa!
Tamam. Burada da var. Tüm Herobrine'lerin işini bitireceğiz oğlum. Buradan da bir tane çıktı.
Sizi var ya geleceğim. Aa, kardeşlerimin aa, intikamını alacağım.
Ana siz neyin intikamını alıyorsunuz da? Hepiniz geberiyorsunuz valla. Hey hep söylüyor. Evet oğlum. Hepsi söylüyor da e, bu parkur, daha doğrusu labirent nereye gidiyor bilmiyorum. Ha ölüyorum. Kurtardım seni mama. Tamam. Şimdi buradan ilerlesek buradan da bir Herobrine çıktı. He. Ana beni tarıyorsun la.
Ha ha ha, sizi geri zekalılar bizi durduramazsınız.
Demek durduramayız ya, geber.
Ana yanıyorum la.
Ana kül oldun la sen ana. Burada ne var la? Herobrine'ler var ana. Sandıkta ne var? Ana tekne var, tekne. Koy tekneyi baba, koy tekneyi.
Asla buradan geçmenize izin vermeyiz. Herobrine'lar durdurun şunları.
Hayır tekne kırıldı. Ana ne oluyor la? Aa, ölmüyor. Allah mermi bitti. Lan geber lan. Oğlum tekneyi koy tekneyi. Baba koyamıyorum ana. Yollar uzun. Ana kafamın üstüne çıktım baba, ne oluyor? Allah ilerleyemiyorum oğlum. Hadi ilerle ilerle ilerle. Allah tekne gene kırıldı. Tamam dur şu tekneyi bir <laughs> geri koyayım. Habire kırılıp kırılıp duruyor. Eee baba kafamın üstüne çıktın. Ana ben daha nereye gittiğimi bilmiyorum la. Tekne kaldı yukarıda. <laughs> İyi kalsın. Aha burada Herobrine'ler var.
Sizin burada ne işiniz var? Kardeşlerimin intikamını alacağım da siz de göreceksiniz.
Anne bu bizi öleceksiniz diyorlar. Ölmeyeceğiz ki oğlum. Bu hayal kuruyor.
Sana ben gösteririm şimdi hayali. Gel lan buraya, kaçamazsınız.
Ana kaçamaz mıyız? Geberin de o zaman.
Hayır. Saldırın Herobrine'lar, şunlara saldırın.
Anne bunlar çok kalabalıklar. Hey la kalabalıklar. Geber lan Herobrine geber.
Hayır. İntikam intikamdır. Gelin buraya. Aa!
Ana hepsi öldü la. Ne oldu lan, hani intikam alıyordun?
İntikam her zaman intikamdır. Geri döneceğim. Aa!
Anne bu kafayı yemiş baba.
Hela vallahi kafayı tırlatmış. Şimdi bizim buradan çıkmamız lazım. Ama nasıl çıkacağız, nasıl çıkacağız bilmiyorum. O yüzden gel oğlum, buradan hızlıca çıkalım. Anne sonunda kurtulduk la valla. Herobrine odası çok korkutucuydu.
Hile acayip korkutucuydu.
Yok be oğlum, ne korkutucusu. Ben sana şaka yaptım. Onlar normalde fasofiso, öldürdük valla onları.
Öldürdük mü la?
Heyla öldürdük. Ana şimdi siren kafalar.
Gelsenize lan buraya, gelsenize. Durduracağız lan size. Sirencilik oynayık, sirencilik düt düt.
Anne bunlar bizi siyasetçilik oynayacak baba, ne yapacağız?
Oğlum bilmiyorum ki ana bu parkur acayip zor. Elimizdeki silahlarla onları durdurabiliriz. Hayır, aa, aşağı düştüm.
Gelin lan buraya gelin. Sirencilik oynayacağız. Ee!
Anne ne oluyor la? La bu ne la, küçük bir şey var burada.
Ana bu ne lan böyle? Ana yanmış lan bu.
Siz var ya siz. Benim lanetime kapıldınız.
Anne ölecek miyiz yoksa?
Hele öleceğiniz.
Ölmeyek la.
Öleceğiniz.
Ölmeyek la.
Öleceğiniz dediysem öleceğiniz ulan.
Ana öleceğiz la. Ana sandık. Ana sandığın içinden farklı farklı silahlar çıkıyor. Çok iyi. Hemen şunları alayım.
Mama elmas savaşçısı olduk.
Ana ne elmas savaşçısı oğlum. Baksana bu uzay seti. Kafayı yemişin. Uzay savaşçısı olduk. Gel şimdi buraya. Ana sirenler ne yapıyorsunuz la?
Ey izle sen ne yapıyorsun?
Vallahi bize ne yapalım işte, sizi durdurmaya geldik.
Hile durduracağız sizi.
Ana nasıl durduracaksınız?
Elimizdeki silahlarla teslim olun.
Olmazsak ne olur?
Ölürsünüz.
Ana öldürmeyin la bizi.
Allah sana. Bir de dalga geçiyor. Utanmadan ah suya düştüm. Oğlum sen parkuru tamamlayabilirsin. Haydi göreyim seni.
Anne ben nasıl tamamlayayım da çok fazla zıplıyoruz.
Hey la vallahi ben bu zırhı çıkaracağım. Çünkü acayip uçuruyor bu zırh. Şimdi şu zırhı şöyle çıkarayım. Tamam şimdi rahat rahat yaparım. Allah sana da.
Aa, öldürmeyin la. Aa, suya düştüm la. Aa, kurtarın beni.
Anne bunlar hepsi öldü la.
Hey la vallahi hepsi teker teker ölüyor. Hah tamamdır. Parkuru yaptık oğlum, güzel. Burada bir sandık var ve içinden vagon çıktı. Ben şu zırhımı tekrar giyeyim. Tamam. Hadi oğlum. Vagon atla, Allah vagonu.
Baba ben vagonu kaçırdım vagonu.
Ana siren kafalar geberin la.
Ee, siz de intikam alacağız.
Sıksana baba şunları anne, bir şey yapamıyoruz.
Ana bu ne la böyle? La vagon gitme la gitme. Ana vagon gidiyor. Ana bu ne la böyle? Ana vagonda kaldım.
Baba geriye gidiyoruz geriye.
Oğlum niye geriye gidiyoruz biz? Boş ver geriye gitmeyi. Bak siren kafayı bulduk. Lan siren kafa. Askerlerini yollayarak bizi durduracağını mı düşündün?
Evet la, durduracağımı düşündüm. Ne oldu ki? İşe yaramadı mı yoksa?
Hele yaramadı. Yaramadı ki.
Yaramadı ki, yaramadı ki.
Demek öyle. Yaramadı. Gelin lan buraya. Yaramayı göstereyim size.
Ana bunlar ne diyorlar bize? La geberin la geberin. Ha, ölün lan.
Ee, saldırın şunlara sirenler. Onları durdurun. Anlaşıldı patron. Gelin lan buraya zombi baba. Küçük zombi işiniz bitti lan. Gelin lan buraya. Ee, ölüyoruz la.
Anne bu ne diyorsa baba?
He la öldürüyoruz lan, lan siren kafa geliyor. Lan gebersene lan oğlum geber.
Hayır. Gebermeyeceğim. Gelin lan buraya. Gelin.
Anne bu ölmüyor, ölmüyor.
Ana harbiden de ölmüyor la. Sıkıyorum sıkıyorum işlemiyor. Allah sana siren kafa. Allah sana.
Ben asla gebermem çocuklar. Ben siren kafanın gerçek yüzü. Gelin lan buraya.
Anne bu ölmüyor la.
Harbiden de ölmüyor lan bu ne böyle? Allah dur oğlum şuna bir lazerle sıkayım. Aha da öldü.
Yanıyorum.
Anne yanıyor la.
Hele yanıyor vallahi baksanıza. Siren kafa yana yana öldü şu anda. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar iki odaya da girerek sağ salim çıkmayı başardık. Sizler de lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.